Bir dakika güzel.
Pişmiyorlar.
Dolu diyoruz ya sana.
Şimdi oraya da onu koyayım. Getir ağzını önce kapayım kızar kalsınlar.
Bu kaza geçirdi. Hadi bakayım Allah.
Gürsel bunu yapmayın mı?
Dur hele.
Yapma yapma, hiç yer yok.
Koyacak yer yok. Benim elimde bir şey yok. Ben
Anam, yağına bak be.
Yağına bak be.
Nereye kadar gider bu?
Ağanın eli tutulmaz işte.
Evet. Ağa çalışıyor.
Özkan Ağa çalışıyor de.
Evet.
Ateşleri sokup da. Dur kızım dur dur koyma.
Lan o tavada ne? O kimi?
Ey, daha burada şey var.
Almış orada Ceyhun.
Patlıcanlı.
Tavada yumurta var.
Vereyim mi? Ha, daha onların şeyleri var orada.
Şey, bu da sizin herhalde Zeynep abla. Aynen. Ha, şimdi ört hele işi.
Yangın var hadi.
Gözü attılar içine.
Ceyhun bak patatesi bile yapıyorum. Bak.
Koyayım mı?
Dur koyma. Bekle.
Kağıda sarıp da.
Ablamınkileri halledemedim ki. Çok dolu ya her yer.
Evden tepsi getirdiniz mi?
Bizimki geldi biz getirdik de sana gelmemiş.
Bunda mancar yok herhalde.
Yok.
Gürsel.
Bu Zeynepler nereden çıktı geldiler ben bilmiyorum. Bu kadar bir de yanmayıcıydı bunlar.
Şimdi bize bak bak bak.
Sıra sana geldi.
İlyan'ı öte çekiyor.
Tekneye bak tekne.
Sen şimdi.
O ona laf sokuyor, o ona laf.
İşine gelirse.
Şunu çevir hele.
Tavuğu ortadaki bir şey kimse.
Ceyhun maşallah bir saatte bir çekiyorsun galiba. Ha oğlum.
Evet Zeynep abla.
Ceyhun bir kürek getirecek bir saat.
Neyva gidiyor.
Şuraya aradan çekilir misin lütfen?
Eve bile giderim istersen.
Git çay demle.
Bana Tekin'den Taner var işte temiz.
Pideleri alırsan
Yapayım mı?
Dur hele dur koyma.
Ama diyorlar. Bu denen çokmuş içeride.
Bir şey alamadım çevirdim pideleri.
Boş.
Pişmemişler.
Bak patatesi bile.
Şu cömert'e
Bak bu patatesli, bu ıspanaklı, bu yumurta.
Çörek otlu üzerine.
Çörek, susam.
Deminden bir tavada bir şey vardı. O neydi kız?
O da peynirdi.
Nereye koydun onu? Hayır. Saplı bir tavada vardı. Yok. Vallahi saplı tavada bir şey vardı.
Karnı aç olan gelsin.
Bak Ceyhun.
Şöyle altını da göster Hava abla bak. Hiç ne güzel, ne yanık ne bir şey.
Nimen tutuyorum.
Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz mu ne güzel bak. Odun külünden.
Arkadaşlar bak bak.
Maşallah.
Yandı elim. Yandı elim.
Üstleri yumurtalı, mancarlı.
Dur bakayım bu kimin?
Aha o benim geti.
Ayşe de
Geti onu bak, bak göstereyim şimdi videoyu. Bak yavrum.
Şuna bak.
Hava ablanın pidesi.
Maşallah.
Kandıra pidesi. Bak.
Bak.
Allah cehennemden korusun.
Amin.
O onun.
Elim yandı.
Nasıl bizim?
Benim bildiğim olmayacak bu gidişine.
Bizim değil kız o.
Benimdir o zaman.
Dur sen yine getir.
Ucu dürüldüydü dur. Koy. Şey, nereye koyacağım? Şuraya. Getir hava.
Şey seviye dur.
Seviye gel.
Ya bizim de çıkmadı bunlar.
Var ya iki tane var orada.
Vay pişecek ya.
Sevdiğin işininkiler çıkıyor, Gülsen'inkiler.
Vallahi ben pideleri yemiyorum. Hepsi buradalar.
Herhalde kendine götürüyorsun galiba Gülsen'le.
Allah'ım bakın. Bu pişmiş mi bakın.
Tabi işte
O pişmemiş.
Pişik pişik.
Olmamış kız.
Ay evet.
Pişecek mi?
Olmadı ki.
Pişmiş.
Allah'ım ne kaldım var.
Kol getir.
Zinep abla da bak. Ne güzel yapıyor pidesini.
Bak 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 gördün mü de.
İncecik.
Bunlar mı?
Haviş teyzene gönder.
Haviş teyzem bu seyreder YouTube'da.
Ha şimdi bu.
Seyreder mi? Tamam hadi bakayım.
Bir tane gerek.
Sonra onlar da yaparlar. Canımız çekti diyor.
Öyle mi de?
Aha.
Canın çektiyse gel kız. Şey.
Daha çok gidelim.
Ya aynen peşine duruyor.
Pişmiş. Bak Servi.
Mancardan
Yan yana oldu.
Kimin bu?
Yanına da.
Neden ateşi az mı geldi?
Senin mi?
Ben ne bileyim anlamadım.
Pişirse size benimdir. Vallahi ben nereye koyduğumu bilemiyorum. Hepsini koyuyorum. Karışık.
Seviye biliyor bizim pidelerin şeylerini, renklerini.
5 güne bitirmiş.
Bu senin mi Ayşe?
Bizim o.
Üzeri susamlı.
Bizimki de benziyor.
Hadi.
Bu diyor.
Ya benim hiç gelmedi. Burası muştu, yolu yokuş.
Aynen o fırın çağda kapat.
Eyvah ayağım da çıktı.
Şey bunu alalım. Şey sen gir şuradan gir. Bir tane de.
Getir kızım.
Bir de bırakmak kolay değil ki.
Geçen hafta bendim. Haviş bu sana benziyor.
Evet. Ben gibi yakışıklı.
Nasıl biliyorum ama?
Pidelerim bile ben gibi yakışıklı be.
Ayşe'ninkini koyma, getir benimkini koy. Bir de işte bunlar.
Gülser yerin var mı kız?
Yeter yavrum be.
Yeter hava.
Bir seferde çıktılar, gördün mü? Çıkar. O boyun o yandan bize çıkıyor. Bize hiç gelmiyor.
Siz aç değilsiniz, İzmit'ten geldiniz.
Ya karnımız doyurdu.
Gülser yenge şu da oldu.
Bak bundan koyacağım.
Şu.
Tamam, onu da alacağım.
Onu görmedim ama olmamış.
Seviyeciğim.
Sana gözünü seveyim,
Bak bunlar çomaklı.
Serviye getir.
bizimkileri ayrı bu.
Bunlar karışmasın.
Onlara karışmasın bu.
Deminki olmamış bence
Gülser.
Baba kolum
yenge.
Şu mu?
koptu lan.
Gülser, Gülser, Gülser.
Niye sallanmıyor ya?
Bir tane daha var.
Ey yavrum olsa. Şu güzelliğe bak be.
Ben ya haybeden yiyemiyorum burada.
Bir dakika.
Abi bu.
Gülser gel yavrum.
Dur. Şimdi.
Bunlara tuz atıldı mı?
Onu atılmadan o peynir.
Hı. Gülser bir ekmeği hamurunu attı. Artık onu koy varalım öyle be.
Var hiç burada al.
Neden sen orada tava var?
Yok bitti o.
Var burada mancar koydu.
Seviye bu.
O da olmamış.
Pişik mi?
Seviye bir koyacak mı?
Pişik pişik.
Emin misin?
Pişik gülüm, ne yapacaksın onu tavada?
Dur.
Seviye dur.
Güzel, şu benim kenardaki de pişik de.
Getir. Getir hangisi?
Bunu götür.
Göster bana.
Bir tane burada var, şu kenarda.
O kenar boş bak, onlara götür.
Tamam. Ucu bu düzelt.
Bu senin mi?
Ucu ucu bu. O benim midir?
Hiçbir şey yok üstünde.
Tamam benimdir o zaman.
Aa gezen.
Kaza yapmayayım.
Tabii
Ne onları
Bu da
onlar onu
ellikleri?
pişik mi şimdi bak.
uzatmadım. Bu mis olmuş ya. Değil mi? Bembeyaz yemedim de bembeyaz.
Şimdi bunlar eve gidecek. Yanında çay. İsteğe göre ayran.
İkiye göre kola.
Kola, Fanta hepsi olabilir diyor Zeynep abla.
Sen bunu şimdi.
Bu
Hep beni söylüyorsun ha. Ceyhun. Mecbur yapacaksın.
Sen konuşuyorsun onlar.
fırının önünde yenilen aş diyor.
Hep ağzını kapatın ya.
Ne karın ağrıtır ne baş.
Heh.
Seviye bir de bu var.
Psikolojiye de iyi geliyormuş.
Abi kolum koptu lan.
Psikolojiye de çok iyi geliyormuş bu.
Bu ışığı onu çevirelim koyalım mı yoksa? Getir kola.
Seviye getir bunu da koyalım.
O
Gel abi gel. Gel.
Nereye koyacağız onları?
Lan dur.
Bak şu kenara koy, şu kenara koy.
Ne yapıyorsun sen? Benim evde mancar var ama.
Maya var mı maya?
İliyanda.
Orada boş yer var da işte.
Maya koymuyorum ben, ne zaman yapacağım?
Gülse. Benim evde mancar var diyende mi?
Yağlı mı?
He. O attı.
Git Yüksel getirsin. Gör bir tane tane koy var mı? Şunun üstünde yap bana. Mancarlı bir de yine gene maya.
Gel.
Şu oğlak mu baksana kız.
Değil.
Oluk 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 al al al
Değil.
Oluk oluk oluk.
al al al. Bir tane yerinde mancar varmış getirmek istiyorum.
O.
Sevdi. Ceyhun yiyebilirsin çocuğum.
Bak buraya un şeylerimi unlayacağım şimdi. Pidelerimi unlayacağım.
Yüksel abiyle yedik biz bir tane.
Yediniz mi? İyi, afiyet olsun.
Ama bir şey bir kaşık hava koysun, bir kaşık da sen koy şimdi.
Benim işe tek gelecek bak.
Al
Ha, al.
Ondan mı gitmedi?
Tamam çubuğu ne bakın bakayım şuna.
Galimon çubuğu
Olmuş mu?
Aşağı
Biraz daha kapayım mı bunu arkadaşlar?
Kuruyacak benimki de.
Şunu da koyalım da.
Sevdi işi. Bu da pişmiş.
O pişmiş ya.
Dur bakayım ben şimdi. Şunları da alayım da öyle mi koyalım? Dur.
Koyamıyorum, çok güzel.
Bu senin mi?
Dur dur, o benim galiba. Dur şunu senin şu yanına da çıkaralım.
Yamuklar.
Çaydanlığı demlediniz mi tamam?
Çekim yapıyoruz şu an.
Şimdi ekmek yedim.
Çay mı demledin? Tamam.
Ceyhun Efe yazıyor çıkıyor.
Tamam.
Ceyhun. Biz kaç senelik komşuyuz?
3 tane bir de oldu.
30 senelik değil mi?
Hep komşuyuz. 40 yıllık.
Evet.
Hazırsa koyalım, hazır değilse şunun üstüne
Buraya geldiyse 30 sene oldu.
Evet. 40 yıl.
Aynen.
Zeynep abla peynirli mi yapıyorsun sen de?
He, peynirli yapıyor. Peynirli yapıyor, peynirli.
Onu orada ayırın siz. Hadi. Aç bakayım herif şunu.
Peynirli yapıyor.
Yer var mı? Bak bu yanda yer var.
Deminki kodun
Bu yanki köşeye koy.
İnceldi Bak patladı.
Ayağını çeksene.
Şunu alalım şuradan. Güzel geçecek.
Alacım bir dakika.
Şu oluk mu? Yok.
Patladı, şey patladı bak.
Yüksel abi gel.
Dur, bir dakika hava. Yer yok bir dakika.
Var var orada bir dakika.
Ha şurada var.
Ver çekil. Koy sen onu.
Bir de yaptım.
50 tane var galiba.
Güzel işte. Yüksel abi geliyor mu?
Dur. Nereye koyacak? Dur. Kız koyma şimdi.
Ay bu
Bak tavuğun arkasına koyabilir misin?
Arada.
Gör. Ne koyma şimdi.
Yok koyacak
Yer yok.
Önde var be. Şu öne koy var şöyle yanlamasına.
Eyvah koyamam ben öyle.
Şöyle. Koy gitsin.
Abla az bekle be.
Tamam şöyle koy.
Az bekle bana.
İçini koymayacağım.
Bir şuraya masaları getirmedim.
Ceyhun verir mi?
Yok yedim ben.
Şu an tadına bakıyorsun.
Oraya koy var.
Peki büyük bir de var mı? Işık gibi bu.
Hangi hava senin ne gün?
Hava getir. Hava onun yerine onu koyalım hemen getir.
Bakayım anne.
Sen yetişemezsin hava koysun. Kapatalım hocam.
El hijyeninde de temizlik var.
Sen de yapak o gene yap.
Benim
Zeynep.
Geleyim mi?
Ben evde yanmasaydım yandıydım.
Bize benziyor bu değil mi? Halı senin mi?
Artık hangini bilmiyorum valla.
Ekmek akıyor vallahi.
Ya.
Ekmek akıyor vallahi.
Şunu koysanız da oraya ziyan olmasın onun şeyin üstüne koyuver seviye.
Gösterin yenge.
Dışarıda koydum ben onlara.
He?
Keşke peynirli yapmasaydım.
Bunları mancar
Yapılıyormuştu be. Şu bidelere bak hastına bak şunlara.
Bu üçüncü oldu.
Bu kimin? Oraya attım emmi.
Bu sadece Ha, benim
Yiyecek mi yarım bir de? Böyle. Bunu kim yiyecek?
Sen.
Patates de kimin?
Buyurun. Pay ettik.
Bakın.
Görüyor musun şu bidenin hastığına bak.
Arkası.
Arkası burası. Önü de burası. Hey yavrum be.
Maşallah.
Maşallah şu bidelere bak.
Yemeyenin aklı kalır.
Hatırı kalır.
Hatırı kalır.
Bak yürük mürük gider. Maşallah böyle bir de olur mu değil mi? Maşallah şunun boyuna bak. Ali İbrahim kadar var.
Şimdi bir de bu şekilde böyle tenekenin içine konuluyor ekmekler. Böyle ne? Tepside. Şimdi komşunun evi biraz uzak olduğu için arabayla getirmiş. İşte bu şekilde konuluyor böyle ne? Ekmeği tenekeye. Bunlar yağ tenekesi kesip de bu şekilde fırına koyacağız. O pideleri aldıktan sonra bu şekilde pişecekler. Şöyle gördüğünüz gibi.
Bu kürekçi kim nerede? Pideci nerede? Allah'ım. Geliyoruz bir de az kaldı.
Yüksel abi.
Hadi bakayım sen yapak
Yüksel abi doydu zaten maşallah.
Yer o dayanamaz.
Maşallah.
Kız kız kız.
Bunu niye öyle yaptın?
Kür yağını. Alamadım işte.
Yok olmamış.
Ne yok mu Ya şunlar ışık gibi duruyor.
Bunlardan bir şey olmaz. Üstüne bastılar.
Kırmızı geldi bana da bakıyorum. Yeter artık ya.
Ziyan etmiyor.
Yetmez mi artık?
Üç tane bunlar ne yapıyor?
Ha orada bir de var.
Daha üç tane hamur var.
Ya onları koyun da bir takı ekmeğe koyarız. Fırın almadı.
Ben şeyi kesti gibime geliyor da artık.
Ne?
Yayına.
Kızarmıyorlar mı?
Bilmiyorum vallahi.
Diksenize ateşe. Diktim ama.
Ne zaman yandım vallahi.
Tere batara.
Al şu tenekeyi de koy şunu.
Olmasın tavada şey yaparız onu.
Geliyorlar, geliyorlar.
Benimkiler
Bunu götür eve. Götür çabuk aldığın gibi. Nereden aldın bunu?
Hiçbir şey yok daha orada.
Şu. Ziyan olmasın.
O pişmiş, o pişmiş.
Kimin o, bizim mi?
Bizim çok köpürüyor.
Ulan
At gibi köpürüyor.
Şey.
Yumurta sürmemişim.
Hele orayı seviye hadi. Kız hiç pişmiş. Şey yapalım bak. Nerede o şey?
Icık dik.
Beni çekme.
Görmez mi abicim be ya?
Abi seni de çekiyorum. En başroldesin sen ya. Mecbur çekiyoruz abi.
Birazdan akar telefonlar bana, beni çekme.
Fenomen oldu lan adam bak.
Abi biz o zamana kadar pideleri yemiş oluruz.
Gitsen ne olacak? Ondan beni arıyorlar. Ne aramadın ne çağırmadın, gırtlağında kalsın.
Değil mi? Tamam abi ben.
Çekmeye devam ediyorum.
Eve götürün yiyin Sen Ceyhun'u çek.
Tamam. Tamam abi teşekkür ederiz. Kesenize bereket.
Kesenize bereket.
Aynen hadi bakalım.
Evet abi, pideler gidiyor gördüğünüz
Hay hepimize yeter. Var. Bol miktarda var.
Pidemiz var bu akşam.
He.
80 tane yaptık fırına.
Var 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 var. Maşallah maşallah. Hiç korkmayın, hepimize yeter.
Evet arkadaşlar.
Var. Allah'a şükür. Gel kanka gel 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 gel.
Ayaklarım samanlı.
Ya hiç önemli değil ya. Hiç önemli değil ya. Burası köy evi ya. Gel. Sağ ayaktan gene.
Evet sağ ayakla girdik.
Burada da ekmeklerimiz var. Aynı şekilde.
Şöyle koyayım pideleri. Bir dakika ekmekleri göstereceğim. Şöyle ne?
Ben şöyle bir yakın.
Şimdi böyle gördüğünüz gibi tepside ekmeklerimiz. Biz öyle fırına direkt koymuyoruz. Bu şekilde tepsinin üzerinde. Bakın böyle ne? Bir de bir tepside lokumumuz var burada.
Lokum var. Evet.
Bu şekilde. Bu da ekmek. İşte Cenab-ı Hak hayırlısından gül oynayı yemeği nasip etsin hepimize. Öyle ne yani insanın ağzının aç olan buyursun gelsin.
Canı isteyen, karnı acıkan.
Kapımız da her zaman açık.